Evet arkadaşlar, ben Alperen. Bugün beş yüz doksan dördüncü gün. Tekrardan su içiyoruz. Dışarıdan yeni geldim. Hiç dışarı çıkmadığımı düşünen izleyiciler var. Dün yorumlara yazmışlar mesela, telefonu bırak dışarıya çık, çok şey kaçırıyorsun falan. Arkadaşlar ben bütün günümü evde geçirmiyorum, <laughs> haberiniz olsun. Sadece videodan ibaret değil benim hayatım. Ben biliyorum videolarımın çoğunu evde çekiyorum. Çünkü dışarıda aklıma gelmiyor. Eve geldiğim an aklıma geliyor. Çünkü bu bir sorumluluk. Hani ev ödevinizi dışarıda yapar mısınız? Arkadaşlarınızla takılırken. Büyük ihtimalle yapmazsınız çoğunuz. Ben de su videomu öyle yapmıyorum. Ha, aklıma gelir. Arada çekiyorum, biliyorsunuz zaten. Sadece su videoları çektiğim zamanlarda dışarıdayım demek değil bu arkadaşlar. Ben merak etmeyin. Dışarı çıkıyorum. Oksijenin tadını da biliyorum. Güneş ışığını da biliyorum. D vitamini de alıyorum. Geziyorum da. Ben de yoruluyorum, ben de terliyorum. Sizin gibiyim. Bütün günümü evde geçirmiyorum. Konuşacak bu kadardı yani. Daha başka bir konum yok. Konuşacak başka bir konum yok. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Siz beni sevmeseniz de. İzleyicilerim canımdır. Yarın görüşürüz. Bay bay.